Arkadaşlar elimde hazır olan, olan ürünlerimi şöyle sizlere bir video ile göstermek istedim. Satılık olanlar var, satıldı, gidecek olanlar var. Sizlere şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Şuradan başlayacak olursak bakın krem rengi bir hırka var. Altına onun elbisesi var. İster tek tek alabilirsiniz, ister takım alabilirsiniz. Yanında sarı güzel kolları ve alt ucu fırfırlı bir hırkamız var. Yanında bir süveterimiz var. Güzel süslü püslü bir tane yumuşacık dokusu olan şöyle kadife ipten yaptığım bir hırkamız var. Kollarında şöyle detayları var bakın. Güzel fiyonkla e, kurdela geçirdim. Hemen oradan devam edelim. Bir tane şapkam var. Güzel bir bolerom var. Çok çok güzel. Bir bolero da burada var arkadaşlar. Ve turuncu bir turuncu e, içinde güzel mini mini dokuları olan süveterimiz var. Lila bir yeleğimiz var. Çok güzel. Yeşil bir yeleğim var. Burada. Burada tekrar bakın bunların sahipleri var. Bu ikisinin gidecek. Bu elimde birazcık böyle e, nar çiçeği renginde duruyor ama aslında fuşya bir pembeyle yaptığım güzel bir yelek var. İki tane tığ işim var. Bunlar da sahipli gidecekler. Bir tane burada gene kız çocukları için yeleğim var. Burada bir tane de şapka ve atkısı olan takımım var. Arkadaşlar bunların çoğu satılık. İsteyenler olursa elimde hazır. Sonra satıldıktan sonra niye haber etmeden diyor, etmedin diyorsunuz. Bunları sizlere bir de toplu çekmek istedim. Şöyle isteyene tek tek, isteyene komple göndereceğim arkadaşlar. Sizlere göstermek istedim.